Hayattaki en büyük hayal kırıklığınız ne?
Kız yanlış ilişkiler.
Gerçekten mi?
Nasıl hayal kırıklığım. Düşünsene, pırlanta gibi bir kadınım, şahane bir kadınım ama olmayacak işte ilişkilerin içinde bulabiliyoruz kendimizi. Yani bunu herhangi birilerini yermek anlamında söylemiyorum. Yani benim hayal kırıklıklarım, yanlış seçimlerim oldu. Bu bazen bir takım dost bildiğiniz insanlar için de aynı şey geçerli. Ama böyle böyle öğrenmiyor muyuz hayatı? Böyle böyle tecrübeler kazanıyoruz.
Evet.
Bunlar olacak ki daha sağlam duracağız. Şu anki benle keşke 5 sene önceki ben aynı olsaydı ya da 10 sene önceki şu anki ben aynı olsaydı bence durum daha farklı olurdu. Bazen yanlış seçimler size kan kaybettiriyor olabiliyor.
Kesinlikle.
Ama üreten kadınım ve de hani bir sağlık problemim olmazsa ölene kadar bu işi yapacağım.